Bıçak açmıyor ağzını geldiğinden beri.
Büyük dolandırıcılığa neden girdin?
Başka yapacak iş yok ki evlat. Ya sen?
Babalık için. Eğer o olmasaydı bu işe kalkışmazdım.
Babalığı geri getiremezsin ki evlat. Öc alma düşüncesini de aklından çıkart. Ancak salaklar öç peşinde koşar. Ben otuz yıldır bu meslekteyim. Ne öc almayı düşündüm, ne de öc almak için çabalayanı gördüm. İyi şey değildir öc almak. Yarından sonra her istediğini yapabilirsin. Zengin olacaksın. Zengin.
Evet, zengin. Merhaba.
Merhaba.
Şey, gidip bir yerde bir şeyler içelim.
Bakıyorum çok hızlısın. Ama seni o kadar iyi tanımıyorum daha.
Tanıyorsun. Ben de senin gibiyim.
Babamdan kaldı burası bana.
Hı, belli.
Barda istediğin içkiyi bulabilirsin Selim.
Öyleyse babanın her sene mevlüdü garanti desene.
Elimden geldiği kadar. Seninle çıktım diye sakın aklına...
Yok, merak etme, bir şey gelmez. Seni iyi tanıyorum Selma.
Peki istediğin ne benden?
Bilmem. Bildiğim başka kadınlardan istediğim değil. Öyleleri tonla. Ama insan bazen temiz bir kızla olmak istiyor. Senin gibi.
Teşekkür ederim.
Niye? Benim sana bir halt verdiğim yok ki. Serserinin tekiyim. Kendime güvensem belki hep seninle beraber olurdum.
Sahi mi?
Ama elimde değil. Sırtımda ne zaman bir kurşun deliği açılır, bileğim ne zaman kelepçelenir bilemem.
En iyisi hiç düşünmemek Selim. Düşünmenin sonu yok.
Konuşmanın da yavrum.
Alo? Selim, seni istiyorlar.
Hı? Hı? Alo? Kimsin, ne istiyorsun? Üç buçukta. Hı? Evet. Saat üç buçuğa kadar giren çıkan olur belki. Ama önemi yok bunların. Asıl numara saat üç buçukta. Eyvallah.
Bütün bunların gerçek olduğuna inanıyor musunuz? Bana numara gibi geliyor.
Bana da sen bunadın gibi geliyor. Oyun oynadım, para kazandım. Ertesi gün gazetelere baktım, aynı at kazanmış.
Böyle bir yer gerçekten var mı şef?
Kes sesini be! Sözde o bölgenin haraççısı sensin. Koskoca at yarışı salonundan haberim bile yok. Herif tekmil zenginlere söğüşleyip duruyor, siz hala salak salak dolaşıyorsunuz.
Emret, hemen işine son verelim.
Salak gibi konuşma be! Önce yerini yurdunu öğren. Gevezeliği bırakın da para işi ne oldu? Ondan haber verin.
Adamları dört bir yana saldım, villayı da ipotek ettirdim.
Gebze'deki arazi?
Satıldı. İki milyon oradan geliyor, beş buçukta plastik fabrikasından.
Gelsin. Her yerden para gelsin. Gerekirse ayağımdaki pantolonu satıp oynayacağım oyunu.
Allah göstermesin monşer.
Gözümle gördüm. Her şeyi planlı yapıyor yardım eden delikanlı. Sağlam herif anlayacağınız.
Bence bütün parayı yatırmak tehlikeli.
İşkembe kafanla midemi bulandırma. Bunak herif!
İltifat ediyorsunuz beyefendi.
Garanti iş bu. On milyon bas, yüz milyon kaldır. O üç kağıtçı ne oldu?
Mardin'den adam getirttim, o iş tamam beyim.
Buradan gitmek ister misin?
Nereye?
Nereye istersen. Nice, Monte Carlo, Roma.
Ne o, altın madeni mi buldun?
Hı?
Amerika'ya gidelim öyleyse.
<laughs> Belli olmaz, oraya da gidebiliriz.
Patron taksi göndermiş, beraber gidelim istersen.
Olur, gidelim.
Arabayı kim gönderdi demiştim.
Patron
Çıkacağımızı biliyor muydu?
biliyordu.
Öyleyse hazır ol. Bu kahpe dünyada hiç hayal kurmaya gelmiyor.
Kara Mehmet iki milyonu yarın öğleye kadar verdi. Banka zorlamış.
Ne yarını? Akşama bile iade ederiz. Öğleden sonra zenginiz. Hadi iş başına!
Ne oluyor be?
Gidiyoruz.
Nereye? Saat daha on bir buçuk. Selim telefonda üç buçuk dememiş miydi?
Adi bir üç kağıtçının sözüne mi inanacaksın? Ben de seni daha akıllı zannederdim.
Peki ama neden bu kadar erken gidiyoruz?
Bence her şey bire kadar bitmiş olacak. Bundan önce de öyle olmuştu.